Merhaba değerli arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, hiç kimsenin cesaret edip söylemediği bazı bir takım bilgileri sizlerle paylaşacağım. Ve videomu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum, tavsiye ediyorum. Ve videomuza başlayabiliriz arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi yaz tatilindeyiz ve öğrenci arkadaşlarımız yaz tatillerini çok güzel bir şekilde geçirmelerini ve bir dahaki sene de çok daha güzel başarılara imza atmalarını Allah'tan niyaz ediyorum. Temennim budur ki, çünkü gençler bizim yarınlarımız. O yüzden gençleri çok seven bir insan olarak bunu söylemek benim için önemliydi ve bunu da söyledim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim ve videomuza başlayalım. Malumunuz tatile girdik ve bisikletlerimiz kömürlüklerde, depolarda, balkonlarda, çatılarda, sayamadığım birçok yerde, özellikle site bahçelerinde üstü açık duran bisikletlerin akıbetlerinde yaşanan sıkıntılarla ilgili bir şeyler anlatacağım ve uygulamalı göstereceğim. Anlattığım ve uygulamalı gösterdiğim şeyi dediğim gibi birçok arkadaşımız cesaret edip sizlerle paylaşmamıştır. Bilenler için söylüyorum. 100 bisikletçiden bir tanesi belki bilir, belki de bilmez. Bilse de işine gelmez ama ben size anlatayım. Şimdi arkadaşlar, bu tarz vites kollarını hangi bisikletçiye götürürseniz götürün, 99'u size diyeceği kelime şudur. Vites teli bozulduğunda veya koptuğunda bu değişecek diyeceklerdir size ve değiştireceklerdir. Ya ikisini bir değiştireceksiniz ya bir tanesini değiştireceksiniz. Arada renk farkı, marka farkı, ton farkı görsel açıdan kötü olacak ve cebinizden 20 lira, 30 lira, mühitine göre 50 lira bir tel parası verip işinizi göreceğiniz yerde 300 lira, 400 lira, 500 lira, 1 milyar, yani eski parayla söylüyorum tabii 1000 lira gibi bir paralar cebinizden çıkacak. Dolayısıyla ben de hiç kimse böyle mağdur olsun istemiyorum ve size uygulamalı anlatıyorum. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle vites kolumuzu gidondan çıkarmalıyız. Gidonda ya söküp çıkarmalıyız mutlaka. Bu olmadan bunu yapma şansımız çok az. Sonrasında bir tane yeni vites teli alıyoruz. Vites telimizi şöyle kenara koyalım. Eski vites telimizin kafası arkadaşlar, yani kafa dediğimiz nokta şurası.
Burası şu kısımda olur arkadaşlar. Bakın şurada. Burada olur. Şöyle kendimde göreyim. Evet, burada olur. Bunu böyle bir eski tornavida yardımıyla kafasını dışarı çıkartıp çekip alacağız. Biz video uzamasın diye biz onu baştan söktük. Keşke sökmeseydik, onu da gösterirdik. Her neyse. Arkadaşlar şimdi vites kolumuzu bakın çalışıyor. Sesi duyuyorsunuz. Eğer çalışmıyorsa bu işlemi yapmanızın bir anlamı yok. Bakın şöyle oynatarak, herhangi bir vidası yok. Herhangi bir şey yok. Bak oynatarak çıkardık. Şimdi bu bize lazım değil. Bunu kenara koyduk. Arkadaşlar önce yapacağımız işlem. Vites telimizi alıyoruz. Bakın az önce göstermiş olduğum yerden şöyle. Şuradan ucunu çıkartıyoruz. Bakın buradan soktuk. Evet. Buradan çıkardık. Sonrasında bakın buradan sokuyoruz. Bakın çok basit aslında. Sonuna kadar çekiyoruz. Şimdi çektik. Buraya kadar tamam. Sonra şu teli alıyoruz. Şöyle çıkartıyoruz. Bakın burada kolda şöyle bir görmüş olduğunuz gibi bir yarık var. Telimizi oraya koyuyoruz. Şöyle bir tur attırıyoruz. Bakın. Şu şekilde. Göremediniz değil mi? Bakın arkadaşlar şu yarıya soktuk. Şunu şuradan geçirdik. Tamam mı? Sonra bakın şu teli arkaya aldık. Bu teli arkaya aldık. Bakın şu şekilde duruyor. Gördünüz mü? Yani ne kadar göstermeye çalışsam da kameradan görmeyebilirsiniz. Bakın bunu sonra böyle iteliyoruz. Bakın iteliyoruz. Teller dışarıda. Buradan çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bastırıyoruz. Teli buradan çekiyoruz. Bastırıyoruz. Evet. Teli çekiyoruz. Boşluğunu alıyoruz. Bu kadar basit. Şimdi çalışıp çalışmadığını beraber test edelim. Bakın kolum yukarı gidiyor. Biraz daha şöyle teli aşağıdan bastırayım. Bakın arkadaşlar. Evet. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi olmaz denilen, bu değişecek denilen, hatta ve hatta müşteri hani ikna olsun diye çekiçle vurup kıran Arkadaşlara sesleniyorum. Arkadaşlar artık böyle yapmayın. Ben de çok eskiden bilmiyordum. Bu şekilde çıkartıyordum. Bu şekilde yapıyordum. Olmaz diye düşünüyordum. Ama biraz kafa yorunca formülünü buldum. Yıllardır da bu şekilde yapıyorum. Sizlere de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar bizim yerimiz Dudullu Necip Fazıl Mahallesi Beşparmak Sokak 27/A. 32 senedir buradayız. Sizleri de müessesemizde bekleriz. Bilgisayar, bisiklet, akülü araba ve elektronik ev aletleri tamiri yapıyorum. İnternette Erka bilgisayar bisiklet yazdığınızda konum doğrudur. Sizleri seviyorum. Sizleri de burada görmek isterim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma abone değilseniz abone butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Bu videoyu da lütfen ama lütfen paylaşın ki 3 liralık işe 10 lira arkadaşlarımız artık vermesinler. Bilmeyen arkadaşlar bu videoyu izlesinler, durdursunlar, izlesinler ve öğrensinler ve kimsenin fazla parası gitmesin. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka faydalı videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.